Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca altın ve gümüşe bakalım. Grafiklere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Gümüşle başlayalım analizimize. Yukarıda yirmi dört on dokuz, yirmi dört sıfır yedi, yirmi dört dolar diyelim direnç olarak çalışıyor. Şu düşüşte destek olarak çalışacak mı demiştik. Bakın geçmişten gelen bir konsolidasyon alanının direnciydi. Fakat bu bölgede tutunamayıp e, satışlar derinleşti. Şu an için bu bölgenin direnç olduğunu söyleyebiliyoruz. yirmi dört on dokuzun geçilmesi yukarıda önemli olacak ancak geçmişten gelen çok önemli bir bölgemiz var. yirmi dört yetmiş yirmi dört kırk bir. Bu hem şu yatay bandın destek bölgesi olarak çalışmıştı hem de şu son düzeltme gelmeden önce direnç olarak çalışan bir bölgeydi. Bunun altına sarkmış durumdayız. Dolayısıyla evet yukarıda yirmi dört on dokuzun geçilmesi önemli olacak fakat yirmi dört yetmiş geçilmeden de burada tekrar dönüşe geçtiğimizi söyleyemiyoruz. Bu bölgeye kadar bir tepki verebilir. Sonrasında tekrar satışlar gelecek mi? Bu önemli. yirmi dört yetmişin geçilmesi gerekiyor yükseliş için. Aşağıda ise destek olarak yirmi üç altmış yirmi üç kırk iki bölgesini takip ediyoruz. Bu da gene bakın geçmişten gelen önemli bir e, direnç ve destek bölgesiydi. Şu bölgenin desteği de aslında. Aynı zamanda gene şu e, düzeltmenin geldiği süreçte bakın bir konsolidasyon alanı vardı ve buradan tepki veremediğini söylemiştik. Sonrasında da zaten çok sert satışlarla karşılaştığımız bir bölge. Gene bu bölge aynı zamanda şu yükselişin yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci düzeltme seviyesine de denk geliyor. Dolayısıyla kritik bir destek bölgesi olacak. Aşağıda yirmi üç altmış yirmi üç kırk iki destek olarak çalıştığı takdirde de şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptık. Tekrar yükselişe dönüyoruz deriz. Ancak yirmi üç kırk iki altı kapanışlar düzeltmenin derinleşeceği bir süreci de bize gösterecek. O nedenle çok önemli olacak önümüzdeki günlerde yirmi üç altmış yirmi üç kırk iki bölgesi. Şimdi buradan bir ons altına geçelim. Ons altında da iki bin seviyesini konuşuyorduk. iki bin iki bin üç destek olarak önemli olacaktı. Bu bölge şu an için korunmaya devam ediyor. Ancak burada da bakın aşağıda gene Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinin geçtiği ve geçmişte şu yatay bandın da desteği olarak çalışan bölge var. bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz altmış dokuz. Burada bin dokuz yüz yetmiş altına inilmediği sürece sorun yok. Son yükselişin bir düzeltmesini yaptık. Tekrar yükselişe devam ediyoruz deriz. Ancak bin dokuz yüz yetmiş kırılacak olursa burada satışların bir miktar daha derinleşme ihtimali var. O nedenle çok kritik bir destek bölgesi olacak.
Bu bölgeye dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan altın gümüş rasyosuna hızlıca bir bakalım. Altın gümüş rasyosunda da yukarıda seksen dört altmış dördü takip etmemiz gerekecek. Burada da şu son düşüşün bakın yüzde elli Fibonacci düzeltme seviyesine geldi. seksen dört altmış dört kırılacak olursa yukarıda seksen altı kırk ikilere kadar yükselişin devamını, dolayısıyla altın ve gümüşte bir miktar daha satışların derinleştiği süreci takip ederiz. Altın gümüş rasyosundan takip edenler için de seksen dört altmış dört oldukça kritik olacak. Gramlara tekrar bir bakalım. Gram gümüşte on beş yirmi desteği kırılmış durumda. Aşağıda on dört sekseni takip edeceğiz. Bu geçmişten gelen bakın gene bir konsolidasyon alanımızın direnç bölgesi destek olarak karşımıza çıkıyor. Kırılması durumunda da aşağıda on üç doksan sekizlere kadar satışlar derinleşebilir. Ancak bugün borsa analizi yaptım. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Borsadan yabancı çıkışı takip ediyoruz. Bu yabancıların e, borsadan çıktıktan sonra döviz alıp ülkeden çıkmaya kalkmaları dövizde, dolarda, euroda ciddi bir kontrol kaybına sebep olabilir. Hala daha borsada yüzde otuza yakın bir yabancı yatırımcı var. Bunların ülkeden çıkmaya karar vermeleri dolarda çok sert alımları getirir. Dolayısıyla gramlara da bu pozitif yansıyacaktır. Onslara satış gelse dahi dolar Türk lirasındaki bu tür bir kontrol kaybı gramların düşüşünü engelleyecektir. O yüzden özellikle fiziki yatırımlarımıza e, sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu tür böyle destekler kırıldı diye e, şu dönemde açıkçası stop olmak, satmak özellikle fizikileri istenen sonucu vermeyebilir. Bu hatırlatmayı da yapmak isterim. Buradan gram altına geçelim. Gram altında da gene yatay bir bant hareketi var aslında. Aşağıda bin iki yüz elli yedi bin iki yüz elli desteğini takip edeceğiz. Yukarıda da direnç olarak bin iki yüz doksan bin iki yüz seksen yedi karşımıza çıkıyor. bin iki yüz elli altında kapanış görmediğimiz sürece sorun yok. Yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Ancak dolar Türk lirası bacağından beslendiğini, dolar Türk lirasında takip etmemiz gerektiğini lütfen unutmayalım. Şimdi buradan son olarak bir yatırım, borsa yatırım fonlarına bir bakalım. Borsa yatırım fonlarında altın S bir için on dört yetmiş beş on dört seksen üç desteğini takip ediyorduk. Bunun altında hareketler görüyoruz. Burada kritik olacak olan on dört lira seviyesi açıkçası on dört sıfır dört on üç doksan yedi karşımıza çıkıyor. Bakın son buradan alımlar gelmişti. Bir talep süreci takip ettik. Eğer buradaki bu satışlar, bu arz süreci bu bölgeye ulaşacak olursa ve on dört desteğini çalıştıracak olursa yatay bant hareketini takip ederiz. Ancak burada on dördün altına inişler bir miktar daha satışların derinleştiği süreci bize gösterir ve burada son e, talepten daha güçlü bir arzın geldiğini takip ediyor oluruz ve satışların derinleşmesi normal olur. Ancak tekrar hatırlatıyorum, özellikle bu ikinci tur bitene kadar buradaki bu dalgalanmalara çok takılmamanızı tavsiye ederim. Özellikle ikinci turda mevcut iktidarın tekrar seçilmesiyle birlikte burada çok sert hareketler, yukarı yönlü çok sert hareketler görebiliriz. Tabi burada da fiziki yatırım yapmış olmak çok çok daha avantajlı olacak. Ancak şu anda da tabi bu farkların aşırı açılmasından dolayı o da çok kolay değil. Aslında geçen sene defalarca yaptığım bu fiziki alım yapmak gerekiyor uyarısının da nedeni aslında çok net ortaya çıkıyor. Buradan Q N B Finans'ın gümüş borsa yatırım fonuna bir bakalım. Sabah açılışla birlikte burada gene bir aşırılık gördük. yüz on beş üstünde çok sert bir hareket geldi. Ancak şu fitil boyu bakın çok önemli değildir. Sonuçta yüz on beşin altında kalmaya devam ediyoruz. Hatta aşağıda da yüz beşi çalıştırıyoruz. Tabii şuradaki bu yatay bandı kırmış durumdayız. Ancak bu yatay band kırılımının hedefi de zaten yüz beş olacaktı. Bu bölgeye kadar satışlar geldi. yüz beş altı kapanışlar bir miktar daha burada satışları derinleştirebilir. Ancak bu aşırı dalgalanmalara e, kapılmamanızı tavsiye ediyorum. Burada özellikle gümüş yatırım fonunun çok derin olmaması, sığ bir piyasa olması bu tür aşırılıkları e, getiriyor. Bu da gayet normaldir. Piyasanın oturmasını beklemek en doğrusu olacaktır. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.